Yazının okunmasını ve anlaşılmasını kolaylaştıran işaretlere noktalama işareti denir çocuklar. Çocuklar, gelin beraber nokta nerelerde kullanılır öğrenelim. Cümlenin sonuna konur çocuklar. Örneğin öğretmen sınıfa girdiğinde hepimiz ayağa kalkarız. Cümlemizin sonunda kalkarız kelimesinden sonra gelir. Bazı kısaltmaların sonuna konur çocuklar. Örneğin albay kelimesinin kısaltması al nokta, doktor kelimesinin kısaltılması dr nokta. Sayılardan sonra sıra bildirmek için inci ekinin yerine konur çocuklar. Örneğin Beşiktaş Şampiyonlar Ligi grubundan birinci olarak çıktı. Bakın gördüğünüz gibi burada nokta inci anlamı katıyor. Birinci. Bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harften sonra konur. Örneğin ikinci. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır çocuklar. Örneğin Cumhuriyet 29.10.1923'te ilan edildi. Saat ve dakikaları birbirinden ayırmak için kullanılır. Yarın maç saat 20.45'te başlayacak derken 20 ile 45'in arasında nokta gelir. 4 veya 4'ten fazla sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplar için kullanılır. Gördüğünüz gibi matematikte çarpma işareti yerine kullanılır. Soru işareti soru bildiren cümlenin sonuna konur. Çocuklar resim dersini dışarıda mı yapalım mı? Ya da bilinmeyen, kesin olmayan tarihler, yer ve benzeri durumlarda kullanılır. Yunus Emre doğum yeri belli değil. Soru bildiren ancak soru eki veya kelimesi bulunmayan cümlelerin sonuna konur. Çantanızın içindeki, bakın çocuklar burada da soru soruyor. Kesme işareti kişi adlarından sonra gelen saygı sözlerini getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Ahmet Bey'e, Nuray Hanım'a gördüğünüz gibi. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır çocuklar. Örneğin artık filmleri PC kısaltmadır. PC'de izliyorum. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Evimiz 4, gördüğünüz gibi bir ek gelmiş ve kesme işareti kullanıyoruz. Evimiz 4. kattadır. Özel isme getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Ahmet'e, dünyaya, Topkapı Sarayı'nın gördüğünüz gibi. Özel adlara getirilen çokluk eki ve yapım eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Türklük yapım ekidir. Ahmetler çoğul eki kesme işareti gelmez. Aksaraylı yapım ekidir. Kesme işareti gelmez. Tırnak işareti başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. Örneğin öğretmen teneffüse çıkabilirsiniz dedi. Cümle içinde kitapların, yazıların adları ve başlıkları tırnak içine alınır. Bugün Atatürk'ün Nutuk adlı eserini okumaya başladım. Virgül, birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında konur çocuklar.
Örneğin, öğrenciler kalemini, silgisini, kitabını ve defterini titiz kullanırlar. Burada kalem, silgi ve kitap birer eş görevli kelimelerdir. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra kullanılır. Efendiler, virgül gelecek çocuklar. Sizin ve bizim tek dostumuz çalışmaktır. Bir kelimenin kendinden sonraki gelen kelimelerle anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Örneğin, ihtiyar öğretmenin odasını sordu. Burada virgül kullanmasam ihtiyar öğretmenin oluyor. Yani anlam karışıklığını engellemiş oluyoruz çocuklar virgül kullanarak. Kısa çizgi. Heceleri göstermek için kullanılır çocuklar. Kalemlik kelimesini hecelerini ayıralım bakalım. Kalemlik. Ya da okul kelimesini hecelerini ayıralım. O, kul. Satır sonuna sığmayan sözcükler bölünürken satır sonuna konur. Babam beni telefonla aradığında dayımların evindeydim. Gördüğünüz gibi aradığında kelimesi satır sonuna sığmadığı için kısa çizgi kullandım. Uzun çizgi yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Ahmet kapıyı açtı. Bana yardım etmek isteyen var mı diye sordu. Gördüğünüz gibi bir konuşma var çocuklar. Bu yüzden uzun çizgi kullanırız. Eğik çizgi. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konulur. Ya da adres yazarken apartman numarası ile daire numarasına ve semt ile şehir arasına konur. Ünlem işareti. Sevinç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konur. Of be! Gol! Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra kullanılır. Çabuk ol! Geç kalıyoruz. Ey Türk gençliği! Alay, kinaye, küçümseme anlamı kazandırılmak istenen sözden hemen sonra parantez içinde ünlem kullanılır. Çok iyi futbol oynarmış. 2 nokta. Edebi eserlerde karşılıklı konuşmalarda kullanılır. Çocuk, hocam pazardan bana düdük aldın mı? Nasrettin Hoca, parayı veren düdüğü çalar. Ya da kendinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur.